Merhabalar, bugünkü sorumuz bir trigonometri sorusu. Trigonometrinin zor bir sorusu. Sorumuz şu. Sinüs x'in onuncu kuvveti artı kosinüs x'in onuncu kuvveti eşittir yirmi dokuz bölü on altı çarpı kosinüs iki x'in dördüncü kuvveti ise bu denklemi sağlayan en küçük, en küçük x açısını bulmaya çalışalım. Şimdi dikkat. Sorumuzu şu şekilde başlayalım. Sinüs x'in onuncu kuvveti dediği zaman benim aklıma hemen şu geldi. Sin kare x'in beşinci kuvveti artı kos kare x'in beşinci kuvveti eşittir yirmi dokuz bölü on altı çarpı kosinüs iki x'in dördüncü kuvveti geldi. Sorunun içinde sin kare x var, kos kare x var. Benim aklıma hemen kosinüsün yarım açısı geldi. Yazıyorum. Kosinüs iki x demek iki kos kare x eksi bir ki buradan kos kare x'i çekersem kos kare x demek kosinüs iki x artı bir bölü iki yaptım. Aynı mantıkla kosinüs iki x'in diğer açılımını yazalım. Bu sefer kosinüs iki x demek bir eksi iki sin kare x demektir. Dolayısıyla buradan da sin kare x'i çekersem de bir eksi kosinüs iki x bölü iki yapacaktır. O halde hepsini kosinüs iki x'e çevirmiş olduk. Bakın şimdi ne yapalım? Bir değişken değiştirelim. Kosinüs iki x'e t diyelim. Bakın ne oldu? T artı bir bölü ikinin beşinci kuvveti artı bir eksi t bölü ikinin beşinci kuvveti eşittir yirmi dokuz bölü on altı çarpı kosinüs x'e t demiştik. O da t üzeri dört yapacaktır. Şu şekilde açalım. T artı birin beşinci kuvveti artı bir eksi t'nin beşinci kuvveti bölü otuz iki eşit olmalı yirmi dokuz bölü on altı çarpı t üzeri dört oldu. otuz iki ile on altıyı sadeleştirdim. iki yaptı. Dolayısıyla şu hale geldi. T artı birin beşinci kuvveti artı bir eksi t'nin beşinci kuvveti yirmi dokuz çarpı ikiden elli sekiz çarpı t üzeri dört oldu. T artı birin beşinci kuvvetini açalım. Bakalım ne oluyor. T artı birin beşinci kuvveti t üzeri beş artı beş t üzeri dört artı on t küp artı on t kare artı beş t artı bir. Şimdi bir eksi t'nin beşinci kuvvetini açalım. bir eksi beş t artı on t kare eksi on t küp artı beş t üzeri dört eksi t üzeri beş oldu. Tabii ki bunları toplayıp elli sekiz tane t üzeri dörde eşitleyeceğiz. T üzeri beşler gitti.
on t küpler gitti. Başka beş t'ler gitti. Bakar mısınız ne kaldı? on t üzeri dört artı yirmi t kare artı iki eşittir elli sekiz t üzeri dört oldu. Hepsini sağ tarafa attım. O zaman dedim ki kırk sekiz t üzeri dört eksi yirmi t kare eksi iki eşittir sıfır denklemine ulaştık. Her iki tarafı ikiye böldüm. yirmi dört t üzeri dört eksi on t kare eksi bir eşittir sıfır denklemine ulaştık. Bunu çarpanına ayıralım. Bunu şöyle çarpanına ayırdık. on iki t kareye iki t kare, bire bir, hangisi eksi olsun? Alttakini eksi yapalım. O halde şu şekilde çarpanları ayırmış olduk. on iki t kare artı bir çarpı iki t kare eksi bir eşittir sıfır olacaktır. Buradan dikkat ederseniz t kare ya eksi bir bölü iki ki bu olmaz ya da t kare eşittir bir bölü iki olacaktır. T buradan o zaman şunu söyleyebiliriz ki ya bir bölü iki kök ikidir ya da t buradan eksi bir bölü iki kök iki olacaktır. Peki t dediğimiz şey neydi? Kosinüs iki x'ti. Yazalım. O zaman diyeceğim ki kosinüs iki x ya bir bölü kök ikidir ya da kosinüs iki x eksi bir bölü kök iki olacaktır. X de sağlar ama bizi en küçüğü soruyor. O zaman şu şekilde yazabilirim. Kosinüs iki x eşittir bir bölü kök iki demek kosinüs kırk beş demektir. Dolayısıyla iki x eşittir kırk beş. O halde bizden istenen en küçük x'imiz de yirmi iki buçuk derece olacaktır.